Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nazlı.
Selamlar.
Ah. Oh.
Vallahi bittim ha.
Bir de genç olacaksın, şu hale bak.
Uzay nerede?
İşte kahraman gazimiz de geldi.
Uzay?
Nasılsın Nazlı?
Ben iyiyim de sen nasılsın?
Ha ben de iyiyim. Bu, bu geçici bu. Üzerine basma diye doktor verdi. Senin gibi ömrümün sonuna kadar kullanacağım bir şey değil yani.
Uzay ya. İyi, güzel. Geçmiş olsun.
Ne oldu? Ne oldu? Ben ne dedim ki? Evet. Seni dinliyorum.
Ne konuda?
Söyleyecektin yani. Söz vermiştin.
Uzay. Açıkçası şu anda çok işim var. Ve sana olan sinirim biraz geçsin, belki o zaman anlatırım. Tamam mı?